Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte karakter çıkınca çıldıran çocukları izleyeceğiz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi karakter çıkınca nasıl çıldıracaklar, hem de e, ne karakterler çıkacak, kaç yazacak onu bilmiyoruz ama şu an devam edelim arkadaşlar. Bu arada bu videonun devamlı gelmesini istiyorsanız üç bin like atmanız yeterlidir diyor burada ama ben üç bin like değil yüz like diyorum. Bunu ben yazmadım arkadaşlar. Bunu e, o kişiye o kişi yazdı arkadaşlar. Yani şu an birisinden izliyoruz. Bir tane YouTuber. İşte ondan izliyoruz. Ama o gösterilmeyecek. Ben bunu yazmadım. yüz like atmanız yeter dedim. Ama on yedi aboneyiz. yüz like atmanız imkansız. Yani bilmiyorum. Yani abone olmuyorsunuz. Ben de böyle boşu boşuna video atıyorum. Bilmiyorum işte. Şu an üzücü bir şeydeyim. Arkadaşlar şimdi e, başlayalım arkadaşlar. Karakter çıkınca çıldıran çocuklar. Bakalım. Başlayacak. Evet.
Buraya landimizi yazalım.
Başladı. Bakalım içerik üreticisine kodunu gir diyor. Ne yazacak? Landi. Landi yazdı. Şimdi
Büyük kutulardan başlayalım.
büyük kutudan başlıyor. Açtı.
yüz on.
yüz on dedi, çıkmadı.
Yuh ya. Supercell ne yaptın?
Açtı, çıkmadı arkadaşlar. Yeniden büyük kutu açmadı. Bir şey gelmedi. Mega kutu açacak şimdi arkadaşlar herhalde.
Son büyük kutu. Bunu da yavaş açacağım arkadaşlar.
Yok, açmadı. Büyük kutu, büyük kutu. Ana çıktı, Jack geldi.
elli dört yazdı. Jeki verdi.
Jack'i güzel.
Mega kutuda arkadaşlar.
Mega kutu hadi. Altı mı yazdı? Altı yazdı.
altı çıktı bir şey.
Hadi.
İnşallah efsanevidir. İnşallah efsanevi ya da kromatik. Gizemli de olur yani.
Kromatik ya da gizemli ya da efsane istiyor.
Ama destansı verme.
Ya da destansı izliyor. Destansı vermeyecekmiş.
Uf!
Uf, Surge çıktı.
Surge çıktı arkadaşlar. Surge çıktı. İşte bu. Surge çıktı. Montaj Stars al beni. Montaj Stars. Montaj Stars al beni.
Tamam ben söylerim montaj Stars'a.
Montaj Stars al beni. Montaj Stars Surge çıktı. Surge çıktı.
Tamam ben söylerim.
Yan hesabıma Surge çıktı arkadaşlar. Montaj Stars al beni. Ana hesabımda da var ama bu hesabımda da çıktığını çok sevindim. Montaj Stars Surge çıktı. Surge Surge. Surge çıktı. Surge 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 Surge. Surge.
Anladık.
Surge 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 Surge.
Anladık tamam.
Surge çıktı. Surge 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 Surge.
Tamam Surge tamam çıldırdı ya.
Montaj Stars al beni. Montaj Stars al, al beni.
Of tamam tamam aldım.
Lütfen abi al beni.
He he.
Kutuda açacağız. İnşallah karakter verir. Hemen taktiğimizi uygulayalım.
Bu kız mı erkek mi?
Oranımız kanka bayağıdır çıkmıyor. bin iki yüz yirmi bir. Bence çıkmayacak ama bir şey yapalım.
Bence erkek ya. Ne yazacak? Landi mi yazacak?
Landi yazıyoruz.
Landi.
Böyle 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 yapıyoruz.
Aynı.
Geliyoruz abi. Buradan Mega'ya basıyoruz. İnşallah bir karakter çıkar. altı dedi. altı dedi.
Altı yazdı.
Montastar sal beni.
Gözükmüyor ama arkadaşlar altı yazmış. Ne çıkacak? Hadi aç.
Hadi arkadaşlar. Destansı olsun.
Vur.
Frank çıktı.
Oo, destansı dedi.
Frank çıktı. Frank çıktı. Frank çıktı.
Frank çıktı.
Frank çıktı.
Nasıl bir çaldırım?
Montastar sal beni. Montastar sal beni. Frank, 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 Frank çıktı. Frank çıktı. Frank çıktı. Montastar. Montastar.
Oğlum. <laughs> Tamam tamam.
Montastar. Frank çıktı. Frank çıktı. Montastar al beni.
Tamam.
Montastar sal beni. Frank çıktı.
Oğlum ne bağırdın ya?
Montastar. Montastar sal beni. Montastar sal beni.
Aldı aldı hadi.
Montastar sal beni. Frank çıktı. Frank çıktı.
<laughs> Oğlum çok delirdi ya.
Montastar sal beni. Montastar sal beni.
Merhaba, şimdi ben kutu aldım.
Çıldırdı resmen.
Şu bazı intro yapmayacağım.
Oğlum bu küçük çocuk mu ya?
Şunu yapacağım.
Küçük çocuk mu ya?
Arkadaşlar şimdi Allah'ım inşallah karakter gelir ya.
Çok tatlı konuşuyor. Bu kız mı <laughs> erkek mi? Öbür hesabına geç.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Yok geçmedi. sekiz, on. on kere saydı arkadaşlar. Çıkacak mı bakalım.
Allah'ım inşallah gelir.
Hadi ya şu şuna var ya.
iki, iki,
Hadi be altı, yedi, sekiz yazsın hadi.
dört, beş, altı. Allah'ım lütfen altı yazsın.
altı yazdı.
Altı! Karakter geliyor. Ne geliyor?
Ne Japon yazıyor. Japonca yazıyor.
Oo.
Cin geldi.
Cini geldi.
Dilimi değiştirdim.
Ha.
Oha! Arkadaşlar Genie geldi.
Bu kız mı ya?
Karakter çıkar sonra veririz. Zaten
Oo Nani savaş kutusundan. En küçük kutudan Nani çıktı.
Nani çıktı oğlum. Nani çıktı vallahi Nani çıktı.
<laughs>
Oğlum Nani çıktı.
Aa Pem de çıkmış.
Nani çıktı. Neyse arkadaşlar megamızı da açalım.
Biliyoruz, görüyoruz kanka.
Megayı da açalım.
beş yazdı ya.
Bundan beş yazdı. Arkadaşlar Nani çıktı be. İşte bu.
Yani ondan da altı yazsaydı yani.
Be. Nani çıktı ya. İşte bu.
Ya.
Çıktı be. Ver şunu ya.
Evet Nani çıktı ya. Nani çıktı. <laughs> Yes.
Yes be arkadaşlar. Nani Nona like.
Keşke bize de bir şey verse. Nani değil de efsanevi.
Montastar sal beni. Montastar. Nani çıktı lan. Yükseltelim bunu.
Arkadaşlar dokuz yazdı.
Oha. dokuz mu yazmış?
dokuz yazdı arkadaşlar.
Yok artık.
Ne çıkacak? Merakla bekliyoruz.
dokuz yazmış arkadaşlar.
dokuz yazdı, dokuz.
Böyle bir şey yok. Bize bize yazmıyor ya.
Montaj taş al beni.
Hadi aksesuar, hayır.
Montaj taş al beni.
Hayır. Yeniden aksesuar, hayır ya.
Hadi iki karakter.
Bir karakter ver bari ya.
Ya.
Hayır. Vur.
Montaj taş al beni. Montaj taş al beni. Montaj taş al beni.
Tamam.
dokuz yazdı. dokuz yazdı.
Oha ya.
dokuz yazdı.
Oha ya.
dokuz yazdı. Montaj taş al beni. Montaj taş al beni.
Aldı.
Bunu koy.
Ben almıyorum arkadaşlar. Montajlar sallıyor. Yani değil, aldı ya.
Montaj taş al beni.
Den izleyici.
Yazdı. Allah'ım yedi yazdı.
Kaç yaz? Oo, yedi yazmış.
Bakalım bir şey çıkacak mı? Ya lütfen ballı şerbet falan çıkmasın. B'yi daha yeni yükselttim ama. Ay ne gelecek?
Kız bu kız.
Ay ne geliyor lütfen.
Aksesuar.
Tamam.
Max.
Evet!
Oha.
Max geldi. Evet! İşte bu. İşte bu.
On.
Evet. Harika. Huu.
Tamam tamam, yavaş.
Ah, bir dakika.
Yavaş, sakin.
Kafayı yiyeceğim galiba. Bir dakika. Ne oluyor bana?
Bence de yiyeceğim. Biraz sakin.
Bir dakika ya, sinir krizi geçiriyorum. Kalp krizi geçiriyorum galiba.
Kalp krizi geçiriyoruz arkadaşlar.
Bir dakika, ekran görüntüsü.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Abi çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Daha yeni gizemli çıkmış ya.
Deli olacağım, deli olacağım. Deli olacağım ben, delireceğim. Bir de en sevdiğim aksesuar çıktı yani. Sinirli kovan çıktı. Max nerede? Max'imi ver bana Max.
Sizlerle mega kutu açacağız. Gördüğünüz gibi burada bir tane mega kutumuz var.
Evet. Evet.
Öncelikle şuraya Landi yazan
Lan yaz.
çıkabilir.
Evet, çıkabilir. Arkadaşlar siz de böyle lan yazmaya devam edin arkadaşlar.
Ve şöyle ovalayayım biraz da.
Böyle bir çıkıyor.
Ovala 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 ovala. Bastım. Ve bunu da ovalayayım.
Bas.
Üç kere zıplasın. İki. Üç. Açtım. Altı yazdı arkadaşlar.
Altı.
Altı yazdı.
Hadi.
Arkadaşlar çok mutluyum. Montaj ders alır mısın beni ne olur ya. Montaj ders ne olur al beni.
Aldı.
Ne olur. Bak. Kediler üzülür.
Montaj ders al bari, çocuğu altı yazmış da.
Açıyorum. Kediler üzülür. Montaj ders al beni ne olur. Kediler üzülmesini istiyorsan beni almazsın. Kediler üzülecek.
Tövbe.
Basıyorum.
Hadi bir karakter.
Ay, arkadaşlar.
Ne çıkacak?
Montaj Stars ne olur.
Hadi.
Bibi!
Bibi.
Bibi!
Bibi.
Bibi çıktı.
Bibi.
Bibi! Bibi! Bibi çıktı. Bibi! Bibi! Bibi çıktı. Bibi! Bibi çıktı. Bibi!
Bibi.
Onlarımıza bakalım.
Ay.
Arkadaşlar. O efsane bir oranım.
Bibi çıktı.
O bayağı yüksek. İyi. Mega kutu var. Ay büyük kutu var. Büyük kutuyu açmaya başlıyorum. Birazcık bekleyeceğim.
Bas. Bas. Ya bas.
Açıyorum.
Bas. Aferin.
kırk yedi yazdı, geliyor mu?
Kaç yazdı ya? kırk yedi gelmedi.
Gelmedi.
Bas.
İkinci büyük kutuyu yapıştır. Razı bir şekilde.
Gelmedi. Gene kırk yedi demiş ya.
Üçüncü. Lan niye gelmedi? Aha gel. Piper!
Oo, Piper.
Piper! Piper geldi. Piper geldi.
Arkadaşlar.
Piper. Abi Piper. Piper geldi.
Bana gelmiyor ya.
Piper geldi. Piper geldi. Arkadaşlar.
Benim büyük hesabıma gelmiyor arkadaşlar.
Piper.
Ben nasıl Brezilya?
Geliyor mu? Bir tane. No!
Nani.
Oha!
Oo güzel.
Oha! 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 Arkadaşlar oha! Ya çok mutluyum. Ya.
Yo. Bitti mi? Aa, bitmiş. Arkadaşlar bu videoların devamını gelmesini istem istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, görüşürüz. Bay bay.